Gençler hoş geldiniz. Bugün iddialıyım. Sınırları zorlayan testlerin hepsini çözeceğim bugün. Kafaya koydum. altıncı teste geldim. Bununla beraber altı, yedi, sekiz, üç tane testim var. Artık bunu izlediğine göre bunu çekmişim. Bir aksilik olmazsa demek ki yedi ile sekizde çekeceğim. Hemen başlıyorum. Zaman kaybetmeye niyetim yok. Çünkü birazcık uzun bugün yolum. Sakın dökmeyin. Lavaboya dökülen bir litre yağ bir milyon litre suyu zehirlemektedir diyor. Aşağıya indim. Şıkları görmüyorum çünkü. Ama yukarıda yazanı yazayım. Neydi? Hop yazamadım. bir litre yağ neymiş? bir milyon yani on üzeri altı litre suyu felç ediyor. Verilen bilgiye göre kampanya başlatan Güney verilen bilgiye göre kampanya başlatan Güney Akademik sınıflar toplanan atık yağ miktarı aşağıdaki tabloda verilmiştir. iki çarpı on üzeri bir ne demek? yirmi. sıfır virgül dört çarpı on üzeri iki ne demek? iki basamak kaydır diyor. kırk. Bu zaten yirmi beşmiş. beş bin iki tane sıfır sil diyor. Pıt pıt elli. Bu kadar litre ne yapmışlar? Yağ toplamışlar. elli, kırk daha doksan, yirmi daha yüz on, yüz otuz beş mi? Doğru mu acaba? Emin olamadım. elli, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz otuz beş. Doğruymuş. yüz otuz beş litre yağ. E yüz otuz beş litre yağ ise çarp bunu on üzeri altı ile yüz otuz beş milyon su telef olmaktan kurtuldu. Bana ne soruyor peki? Buna göre Güney Akademi atık yağları toplayarak geri dönüşüme kazandırmasıyla toplamda kaç litre suyun zehirlenmesine engel olmuştur? E bu kadar işte yüz otuz beş çarpı on üzeri altı var mı şıklarda? Tabii ki yok. Soruyla oynuyorum birazcık. Hatta birazcık şöyle kaydırayım, şıkları da bir net göreyim. Tamam. Bak şimdi virgülü diyor ki bir ile üçün arasına at diyor. O zaman bir virgül otuz beş yaparsam bunu iki tane küçülttüğüme göre bunu iki tane büyütüyorum. on üzeri sekiz oluyor. Hop o da C şıkkında atladı. İkinci soru en sevmediğim sorular. Onu oradan seç, bunu buradan seç falan filan büyük ihtimal ama yine bir okuyalım. İnşallah öyle değildir. Burcu öğretmen üslü ifadeler konusuyla ilgili olarak öğrencileriyle aşağıdaki gibi bir etkinlik yapmıştır. Birinci grup, ikinci grup, tabloda tahtadaki soruları görüyorsunuz. Tablo verilmiş. Burcu öğretmen öğrencilerinden tahtaya yazılı olan iki gruptaki sayıların her birinden birer sayı seçmelerini, seçilen sayılar aynı ise bu sayının karesini, farklı ise küçük sayıyı taban, büyük sayıyı üst olacak şekilde yazıp bu değeri hesaplamalarını istemiştir. Bu sınıftaki öğrencilerden Ecem aynı sayıları seçerek, Neslihan ise farklı sayıları seçerek elde edilebilecek en büyük sayıları bulmuşlardır diyor. Buna göre Ecem'le Neslihan'ın sayılarının çarpımı nedir diyor. Peki hadi yapalım. Şimdi önce Ecem aynı sayıları bulacak. iki, dört, eksi bir, eksi dört. iki var mı? Var. dört var mı? Yok. Eksi bir ikisinde de yok. Eksi dört ikisinde de yok. Demek ki arkadaşlar Ecem mecbur ikisinden de ikiyi alacak. iki üzeri iki, dört olacak Ecem'in sayısı. Şuraya da Ecem yazayım. Şimdi kimi buluyoruz? Neslihan'ı buluyoruz. Neslihan olabildiğince büyük sayı elde etmek istiyor.
Ne yapabilirim diye bakıyorum. Şöyle yapsam. Eksi üçü alsam. Buradan da dördü alsam. Eksi bir sayının çift kuvveti pozitif çıkacağı için olabildiğince büyük bir sayı bulmuş olurum. Eksi üçün dördüncü kuvveti ne olur? seksen bir olur. Kimdi bu? Nesli'ydi. Nesli'nin sayısını da bulmuş oldum. Diyor ki Ecem'le Nesli'nin bulduğu sayıları çarp diyor. dört ile seksen biri çarparsam üç yüz yirmi dört, yani cevabı A şıkkı oldu. Üçüncü soru arkadaşlar, bunu iyi dinleyin. Ben ilk çözdüğümde yanlış çözdüm. Bana ders oldu. Dikkat etmem lazım. Aynı şekilde dikkat edin. Şimdi özdeş kalemlerle yapılan şekildeki kulenin yüksekliği sekiz virgül sekiz çarpı on üzeri ikidir. Bak şimdi kulenin yüksekliğini bulayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane kalem kullanmış. Şimdi yükseklik sekiz virgül sekiz çarpı on üzeri eksi iki ya. Şimdi bu sekiz virgül sekizi bir seksen sekiz olarak yazayım. seksen sekiz sayıyı büyüttüğüme göre üssü küçültüyorum. on üzeri üç metre oldu. İşte bu on bir tane kalemin yüksekliği arkadaşlar. Hop on bire böldüğümde ne olur o zaman burayı? sekiz çarpı on üzeri eksi üç metre olur. Bak bu ne? Bir tane kalemin yüksekliğini buldum. Yalnız soru bana diyor ki bir metre yap bunu diyor. Yani bir metre, bir metre için bu kalemlerden kaç tane kullanmalıyım? Ne yapıyorum? bir metreyi sekiz çarpı on üzeri eksi üç metreye bölüyorum. Şimdi metreleri görmezden geleyim. on üzeri üç arkadaşlar yukarı atarsanız ne olur? Artıya döner. Normal on üzeri artı üç olur. Aşağıda sekiz var. on üzeri üç sekize böldüğümde ne yapıyor? yüz yirmi beş yapıyor. Şimdi gelelim. Ben arkadaşlar burada yüz yirmi beşi bulunca hemen baktım. Dedim ki beş üzeri üç deyip beş üzeri üçe atladım. Hata yaptım. Niye hata yaptım? Çünkü bak şekile bak. Kalemleri direkt üst üste koymamış ki. Bir böyle bir, bir yatay bir dikey bir yatay bir dikey şeklinde koymuş. Ona göre hesap yapmam lazım. Ben burada on bir tane var demiştim değil mi? İlk başta. Sayalım bakın kaç tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de mavi var o zaman. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Toplam yirmi iki kalem kullanmış. Bakın iki katı. E ben o zaman yüz yirmi beş buldum. Demek iki katı ne yapacak? iki yüz elli kalem yapacak. He, demek ki cevabım iki yüz elli olacakmış. iki yüz elli olan şık da hangisi? beş üzeri üç yüz yirmi beş ise iki ile çarptığıma göre iki çarpı beş üzeri üçten cevabım B seçeneği olacak. Dediğim gibi ben ilk çözdüğümde hemen yüz yirmi beşi bulunca A'yı işaretledim. Sonra kontrol ettiğimde yanlış yaptığımı fark ettim. L G S sınavı böyle arkadaşlar. Çok dikkatli olmanız lazım. O yüzden soruyu çözdükten sonra emin, evet emin olmak önemli ama soruyu çözdükten sonra hemen atlamayın. Şöyle bir düşünün derim ben. Çok da uzatmayayım. Diğer soruya geçeyim. Video çünkü çok uzun olur. Alır başını gider. Üretim hatası. Aşağıdaki tabloda bir fabrikada üretim yapan dört makineden çıkan ürün sayısı ve hatalı ürün sayıları verilmiştir. Tabloda verilen üretim sayılarını inceleyen makine sorumlusu hata oranının en fazla olduğu makinenin bakıma alınmasına karar vermiştir. Hangi makinedir diye soruyor. Tamam, basit bir soruymuş.
Ürün sayısı ne? on üzeri beş. Şu sıfır virgül kırk sekizi şöyle yazacağım ben. kırk sekiz çarpı on üzeri dört. Alttaki sıfır sekiz de sekiz çarpı on üzeri dört diye yazacağım. Tamam. Ha, burada da virgüller varmış. Bunları da kurtaralım. Bu zaten on olur. Bu doksan altı olur. beş tane büyüt diyor. Pıt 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 on oldu bu da. Bu zaten otuz iki. Şimdi tamam arkadaşlar bakın. Benim yalnız hangisinde daha çok hata yapıldığını bulmak için ya ürün sayısını ya da hatalı ürün sayısını dengelemeliyim. Ona göre bakmalıyım. Yoksa bakarak ha bu çokmuş azmış diyemem. Şimdi ne kadar üretildi? K yüz birden on üzeri beş, yani beş tane sıfır attım. Bölü üstüne yazıyorum. on tanesi hatalıymış. Bak yüz bin tane üretilmiş, on tanesi hatalı. Hatta var ya bunu sileyim. Daha sol tarafa yazayım. Hepsini yan yana yazayım. Net bir şekilde görelim. Ne buldum? on bölü yüz bin. Sırasıyla yazıyorum arkadaşlar. Bu birinci. İkinci ne o zaman? Bak aşağı kırk sekizi yazdım. dört tane sıfır koydum. dört yüz seksen bölü tersten okuyorum. doksan altı bölü dört yüz seksen. Bunu da hallettim. Şimdi alttaki zaten yirmi binmiş. Yazdım. Kaç tanesi? on tanesi. Bu da tamam. Sonuncunun dört tane sıfırını yazdım. Başa sekiz yazıp yukarıya da otuz ikiyi yazdım. Şimdi kıyaslayalım arkadaşlar. Bakın mavi kalemime bastım. Şimdi birinci ile üçüncüye bak. Niye? İkisinde de on tane var. Hatalı. yüz binde mi on istersin? yirmi binde mi on hata istersin? Tabii ki de yüz bin tane üründen on tanesi hatalı olsa daha iyi olur. Demek ki bu makine arızalı değil. Şu an üçüncü makine daha arızalı duruyor. Şimdi doksan altı ile otuz ikiye bakalım. Bak üç ile çarptığımda doksan, otuz ikiyi burası doksan altı olur. Bunu da üç ile çarptığımda iki yüz kırk olur. Şimdi iki yüz kırk bin tane üründen mi doksan altı tanesi? dört yüz seksen bin tane üründen mi doksan altı tanesi? Tabii ki de dört yüz seksen binden doksan altı tanesi hatalıysa benim için daha iyidir. Çünkü en sondaki makine daha sıkıntılı duruyor. Şimdi son durumda C ve D kaldı. Üçüncü ve dördüncü makinem kaldı. yirmi bin taneden on tanesi, iki yüz kırk bin taneden doksan altı tanesi. Ne yapacağım? Yine yorum yapamam. Bu sayıları eşitlemeliyim. Şöyle yapayım. Bak yirmi bin yazıyor ya, bunu on iki ile çarparsam iki yüz kırk bin olur. Siliyorum yirmi bini. Oraya iki yüz kırk bin yazıyorum. E ama ben alttakini çarptıysam üsttekini de çarpmalıyım. O zaman on ile de on ikiyi çarptığımda yüz yirmi yapıyor. Bak iki yüz kırk bin taneden yüz yirmisi bozuk. iki yüz kırk bin taneden doksan altısı bozuk. E yüz yirmi tanesi daha kötü. O zaman bu makineyi bakıma göndermeliyim. Hangisi o da? yirmi binde olan B sıfır sıfır yedi, yani cevabım C şıkkı.
Son soruyu tekrar dinleyebilirsin. Virgüllü sayılar, üst sayılar falan olduğu için sayılar biraz değişik. Tekrar dinlemen de iyi. Bir. <clears throat> Son soruyu tekrar dinleyebilirsin. Ee, soruyu gördüğün gibi virgüllü sayılar, üst sayılar falan var. Basit bir soru aslında ama e, geçen seneki bilgilerimizi de kullanmış oluyoruz. Aslında oran orantı gibi bir soru. Ee, son soruyla videoyu bitirdim arkadaşlar. Bu son çözdüğüm soruyu tekrar dinlemenizi tavsiye ediyorum ben. E, çünkü neden? Üzerinde üst sayılar var, virgüllü sayılar var. Aslında hem işlediğimiz üst sayıların genel bir özeti hem de yedinci sınıftaki oran orantı konusuna giriyor kısmen. E, hesap yaptırıyor. Onda ne kadarsa bunda bu kadardır diye. E, dedikten sonra videoyu bitirdik. Çok uzatmaya gerek yok. İki tane daha testim var bugün çözmem gereken. Sonra görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.